Bugün bahçe evi günü, burada salatalık çıktığını görüp biraz fazla sevinmiştik, sesi kapattım.
Size şöyle bahçeye gezdireyim. Şurası biber. Şöyle buralar hep biber. Şu taraftan gideyim. Bunlar da aynı şekilde. Burası da domates. Şöyle çiçeklenmişler. Şöyle burası hep domates. Bunlar ağaçlarımız. Bu ceviz ağacı. Bu da tutmuş. Şuna bakın. Çok tatlı ya. Şöyle. Bakın burada semizotu. Buraya biber mi? Tohumları ekilmişti. Ama henüz daha maalesef çıkmamış. Şöyle. Burada da yine semizotu ekmişiz ve çıkmış. Burası diğere göre daha küçük. Ha, burada da var.
Halil yana.
Burası patlıcan mı? Ne bunlar?
Yok.
Bunlar ne?
Şey acur acur. Bizim Urfa acur işte.
Ancur.
Ancur, ancur, acur ama.
<laughs>
Ancur, acur. Betül gördün mü?
Yeşil mi kuru mu?
Yeşil, yeşil zaten kuru oluyor. Kuru ayrı, yeşil ayrı mı oluyor?
Bilmiyorum ki.
Hepsi aynı aynı.
Yeşil fasulye.
He.
Tohum da hep çıktı.
He. Betül. Yesene Betül. Bağırsak çalıştır ya.
Yiyeceğim. <laughs> Şunlar da hep soğan ve sarımsak. Şurada gözükür mü? Şu sıra böyle aşağıya doğru bamyaymış. Böyle.
Şöyle size evi biraz gezdireyim istedim. Instagram'da takip edenler detaylı gördü zaten. Evin içinde paylaşmıştım. Bu şekilde burada sadece ağaçlarımız var. Şurayı kışa doğru çimlendirme yapmak istiyoruz. Başka bir şey ekilmeyecek buraya. Şöyle ev, ön balkonu, bir de arkada bir balkonu var. Bunlar ağaçlarımız. Şöyle şurada çileklerimiz var. Şu çöp atılacak zaten. Şurada çileklerimiz var. Kaç tane tutmuş şuna bak. Bir tane yeni tutmuş. Aa, burada da bir tane var. Aa, bak burada da kaç tane tutmuş maşallah. Bu şekilde bu salon. Salonun camı. Ay burası çok dağınık. Burası birazdan toparlanacak. Burası kömürlük. Bu eşyalar kömürlüğe girecek. Şuradan mı çıkalım, oradan mı çıkalım? Arka bahçeyi de göstereyim size. Şu taşlar, şu görünen taşlar şu ortadaydı. Bu şekilde L olarak geliyordu. Biz burayı boş bırakıp çim yapmak istediğimiz için bu taşları buraya aktardık. Çektik yani. Burayı da böyle komple ağaç yapmak istedik. Arka balkon. Arka balkon ön balkona göre bir tık daha büyük. Böyle. Zaten şurayı gezdirmiştim. Şu köşedekiler domates. Bunlar soğan. Burası biber böyle komple. Şurada patlıcan falan var. Buraya tohumlar ekilmiş. Biraz küçük küçük çıkmışlar. Böyle. Burası fasulyeydi galiba. Evet, boydan boya böyle bakın.
<laughs> Çocuklar da oyun oynuyorlar. Aslan uykudan uyandı. Hadi oynayın hadi. Kerim Ali at Yavuz Aslan'a. Neden? Yok. Ha sen oynayacaksın. Tamam. Aslan bak. Bak. Bak abi ne getirdi sana bak.
2-3 tane daha var, getireyim. Topu da getir.
Aslan Bey'le şunları ekelim. Şu üç büyüğü ekeceğim. Diğer küçükleri farklı bir şeyler ekmeyi düşünüyoruz. Çiçek falan. Renkli olabilir. Hadi birlikte ekelim. Koş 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 koş. Hadi gel bana yardım et gel. Koş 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 koş. <laughs> Şalvar giydi bugün. Koş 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 koş.
Can suyunu da verelim. Diğerlerine verdik ama şöyle yine biraz vereyim. Şöyle.